Öğretmenler Günü'nde on beş bin sözleşmeli öğretmenin atamasını yapacak. En fazla atama yapılacak ilk beş branş sırasıyla sınıf öğretmenliği, özel eğitim öğretmenliği, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği ve İngilizce öğretmenliği olarak belirlendi.
Valla atamalar inşallah olur ama atamalar konusunda özellikle on beş bin dediğiniz zaman ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Ee, şimdi ben hep şunu söylüyorum, devlet memuru olan kardeşlerimiz kusura bakmasınlar ama devletin memuriyet kavramı devletin sırtına bir kambur olmaya başladı. Çünkü devlet bu memurların maaşları veyahut da diğer şeylerini ödeyebilmek için de habire vergi mergi diye söylüyorum ben. Arkadaşım dedi ki abi o binde biri dedi ya bizim şeyimizde de önemli değil ama olsun. Memuriyet hayatı çok başladı mıydı biliyorsunuz ki altmış beşe kadar soluksuz bir şekilde gidebilme yolu. Bence memuriyetin de erken yaşta emekli edilebilmesi veyahut da işten çıkartılması konusunda, yani işe yaramayanların da işten çıkartılması konusunda bir kanunun düzenlenmesi lazım. Bu konuda altını çiziyorum. Buna Tayyip Erdoğan göreve geldiği zaman Cumhurbaşkanımız yapacağız edeceğiz diyordu ama o da göreve geldikten sonrasında bürokrasinin zincirine baktı. O kar- karardan vazgeçmiş gibi görünüyor. Memuriyetin bir kere arkasındaki koruma zırhının kalkması lazım. Bak şimdi niye bunu söylüyorum? on beş bin öğretmen alacağız diyoruz değil mi? Biz öğretmenler aldıktan sonrasında eğitimlerine bir şey ama bu öğretmenlerin bazıları sıkıntılı olabiliyor. Bu sıkıntılı olanları işten atabiliyor musunuz? Atamıyorsunuz. Öğretmen başka bir sendikasıydı, şunu bunu derken kendisini tayin arıyor, başka bir yere gidiyor. Çok yüz kızar suç veya da yargılandığı ceza almadığı sürece herhangi bir atma durumunuz yok zaten. Öyle bir koruma zırhı var devlet memurlarının biliyorsun ki. Bu yüzden de e, bence dediğim gibi devletin on beş bin sözleşmeli öğretmen alması var, onların kadroya geçmesi var, sağlık alması, sağlıkçı alması lazım, sağlıkçı geçmesi lazım diyoruz. Birçok insan alması lazım ama verebileceği, yani maaşını ödeyebileceği de insanlar olması lazım bence. Çünkü bu memlekette her ne kadar e, biz memurun maaşı şu anda şudur budur desek de memur da diyor ki biz aldığımız yetmiyor şu anda bize diyor. O yüzden bunların e, incelenmesini, araştırmasını daha iyi yapmaları lazım diye de söylüyorum. Buradan söylediklerimden memurlar da ya bizi istemiyor falan diye alınmasın ama e, Arjantin örneğini ben onlara göstermek isterim. Tasarruf, tasarruf, tasarruf diyorlar. Oradan ne demek istediğimi anlasınlar yani.